Başkanım merhaba.
Merhaba.
Biber alabilirim.
Hangi biberden?
Sivri biber.
Sivri biber.
Kapya da alabilirim.
Kapya bu mu?
Evet. Bir de domates. Size zahmet.
Bir tane de Charleston.
Sivri. Bir de kapya ver. Patlıcan. Kapya verdim, domates verdim, biber verdim.
Bana da ver abicim domates.
Daha veremiyorum maalesef.
Sıradan alayım teyze.
Kıl biberi 3 tane.
3 tane kıl biber. Veremiyorum abla.
İstediğin bir tanesini söyle.
Başka veremiyorum.
En azından bir de tabii ata tohumlarından üretilmiş olan fidelerle ve sağlıklı bir şekilde ürünlere ulaşmak açısından vatandaşlarımızı bir şekilde teşvik etmeye çalışıyoruz. Bir taraftan ata tohumlar, bir taraftan sağlıklı gıdaya ulaşım konusunda herkesin dikkatini çekmeye çalıştığımız bir kampanya oluyor. Ve oldukça da ilgi çeken bir kampanya. 4 gün boyunca belediyemizin önünde halkımıza dağıtacağız. Herkesin bu kadar ilgili olması da bizi açıkçası biraz da sevindiriyor tabii. Ne kadar önemli olduğunu, gıdaya ulaşımın, ürüne ulaşımın ne kadar önemli olduğunu geçtiğimiz yıllarda pandemi sürecinde gayet iyi anladık. Bütün vatandaşlarımızı buraya sizlerin de bize bu konuyla ilgili teşviklerinizle beraber çağırıyoruz, teşvik ediyoruz. 4 gün sürecek olan bir kampanya. Tarım yılında başlatmış olduğumuz çalışmalar var. Bir taraftan ata tohumlarının genişletilerek büyütülmesi konusunda bir çaba sarf ediyoruz. Şu anda 500'ün üzerine geçtik. 550 çeşit ata tohumumuz var ve biz bunu her yıl biliyorsunuz tohum takas şenliklerimizle bütün ülkeden gelen vatandaşlarımıza bu konuyla ilgili ilgi duyan kişilere dağıtımını sağlıyoruz.